Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir futbol gününden, yeni bir futbol gününden hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, bir challenge yapalım dedik. FUT Draft'da kadro kuracağız ve bundan PES'te maç yapacağız klasman maçında. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şimdi abi önce dizilişi seçelim abi. Ne alalım? 3-4-1-2 aldık. Kaptanımızı seçelim abi. Tabii ki Erling Haaland. Hiç düşünmeden alırım. Haaland'ı aldık. Şimdi kaleci seçelim abi. Kaleci. Ve Schalke'de Farman. Onu alalım. Evet aldık. Şimdi defans. Burni'yi seçelim biz. Burni İngiliz. Burni'yi de aldık. Şimdi kim alalım? Koska Kurti'yi alalım abi. Koska Kurti'yi alalım. Aldık. Şimdi kim alalım? Ruben Dias. Ya da Van Dijk mi alsak? Evet şimdi Muhammed Salah. Şimdi kim alalım? Vermiyor. Aldık. Tamam. Garcia'yı aldık. Rafael Leao'yu alalım. Bakalım buraya kim alalım? Bunları hiçbirini tanımıyorum ben ama aldık birini. Dovbyk. Evet, kadromuz bu şekilde. Şimdi yedekleri alalım. Yedekleri alalım abi. Kim alalım? Ruben Dias alalım. Kingsley Coman mı? Tamam. Şimdi kim alalım abi? Tanımıyorum ben bunları ya.
Bruno Fernandes. Seç abi. Şimdi başka bakalım kim alalım. Harry Kane. Kingsley Coman. Tanımıyorum onları abi. Kimler? Iwobi aldık. Di Lorenzo. Evet, şimdi kadromuzu kurduk. Kalede Farman, Ruben Dias, Costacurta, Kunde, Bruno Fernandes, Garcia, sağda Salah, solda Rafael Leao, 10 numara pozisyonunda Kingsley Coman, Forvet'te Erling Haaland ve Kylian Mbappe. PES'e geçtik arkadaşlar. Bazı oyuncuları bulamadım PES'te. Onun yerine yeni oyuncular ekledim. Ve bakalım nasıl bir maç sergileyeceğiz. Oo, rakibe bak abi. Bu herifler bizi
Böyle dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar. Yetmez liraya oturttururlar. Lan tamam lan tamam anladık, kes ya. Bir ağzını bozma, temiz konuş, Allah Allah.
Ve maça geçelim. Haydi 360 Spor, rakibimizi darmadağın edelim. Kunde verdi pasını. Şimdi Vinicius Junior aldı topu. Gidiyor, aman dikkat, aman dikkat. Vinicius Junior. Dikkat. Açtı. Vurdu. Top ağlarımızda. Abi zaten adamlar güçlü. Fark yememek için oynayalım. Muhammed Salah. Verdi Arda Güler. Arda Güler. Olmadı. Arda Güler şimdi. Verdi Canales. Canales verdi Arda'ya. Haydi Arda. Olmuyor. Muhammed Salah. Canales. Ver pasını oğlum. Olmadı. Kunde. Verdi pasını şimdi. Oo. Adamlar araya giriyor abi. Pasımızı bozuyorlar. Şimdi ver pasını. Muhammed Salah. Ver pasını Salah. Salah. Ver oğlum pasını. Haaland içeride. Hadi. Aç ortaya. Erling Haaland vuramadı. Bellingham. Etkili geldiler. Aman dikkat. Ruben Dias. Verdi Erling Haaland. Vurdu kaleci mi? Top dışarı çıkıyor. Canales. Ver pasını Canales. Geçmedi top. Haaland kaptı. Erling Haaland. Haaland vur Haaland. Vuramadı. Bir vuruş daha top ağlarda. Erling Haaland atıyor. O faul diyor hakem. Bellingham. Ruben Brahim Diaz. Robert Lewandowski. Ederson açılıyor. Müdahale yapıyor Ederson. Verdi pasını şimdi. Haaland'a doğru. Top geçmedi. Pedri aman dikkat. Aman dikkat. Brahim Diaz. Yerden Robert Lewandowski 2-1 oluyor.
Zaten rakip güçlü abi. Yenseydik mucize olurdu. Ama biz maçı döndüreceğiz. İnanıyoruz. Ruben Dias. Lino, Pedri. Aman dikkat. Ruben Dias. Ver oğlum pasını. Mbappe.
There will be 3 minutes added time.
Robert Lewandowski. Varane. Bir hata geldi. O hatayı nasıl yaptın be? Nasıl yaptın o hatayı Varane? 3-1 oluyor. Ve ikinci yarı başladı. Vinicius Junior verdi pasını Bellingham. Aman dikkat. Bellingham. Bellingham Kunde müdahale yapıyor. Aman hata gelmesin. Kunde. Hata geldi. Pedri. Ruben Dias, Mbappe, Erling Haaland, Salah gidiyor, Salah gole gidiyor. Muhammed Salah olmadı.
The attendance for this match was 71,550.
Jimenez, Bellingham, Tchouameni, Ruben Dias, Mbappe, Erling Haaland, Erling Haaland sıyrılamadı Erling Haaland. Bir hata geldi. Olmadı. Korner. Canales, haydi güzel orta. Haydi bir kafa. Salah vuruyor. Top dışarıya çıkıyor. Ruben Dias. Rafael Leao verdi. Erling Haaland. Yine olmadı. Leao. Salah. Bir hata geldi bu arada. Salah verdi. Erling Haaland. Mükemmel bir gol. Erling Haaland. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe aç ortayı. Erling Haaland olmadı. Mbappe. Salah. Bu arada bir hata geldi. Erling Haaland mükemmel şut. Mükemmel kurtarış. Erling Haaland. Vinicius. Vinicius Junior. Pedri. Pedri. Lewandowski. Ederson. Mükemmel bir kurtarış. Bellingham.
2 added minutes has been indicated.
Aman dikkat. Uzaklaştırdık. Son bir şans belki de derken kaptırıyoruz. Direkt kaleye. Ve maç bitiyor. Maçın sonuna geldik. Bir an gerçekten döneceğiz dedim ama olmadı. Sağlık olsun.